Quiz zamanına, aynı zamanda quiz time'a devam ediyoruz. Uyulması zorunlu bir davranışı belirtir. Emredici. Bir tehlike kaynağı veya tehlike hakkında uyarıda bulunur. Uyarı işareti. Çerez sorular. Bakın bu soru ÖSYM tarafından sorulmadı. Sorulabilir. Engeller veya tehlike yerlerinde kullanılan işaretlerde sarı siyah ve kırmızı beyaz. Arkadaşlar şerit diyoruz ya. Hani görmüşsünüzdür illa şu şekilde şeritler var. Şu şekilde şeritler var. Şöyle, şöyle biri sarı biri siyah. Değil mi? Buradaki açı 45. Buradaki açı 45 derecedir. Dikkat edin. Şimdi arkadaşlar bakın sarı siyah kırmızı beyaz. Bunda sorun yok. Peki. Peki arkadaşlar yol çizgisi sorulursa, trafik yol çizgisi sorulursa arkadaşlar zaten görmüşsünüzdür. Zaten görmüşsünüzdür. Nedir? Sarı kendini çok belli ediyor sarı karanlıkta. Bir de beyaz. Tamam mı? Bakın buraya dikkat ediyor muyuz? Yol, trafik derse sarı, beyaz. Diğer türlü sarı, siyah, kırmızı, beyaz. Tamam mı? 45 derece açı. Arkadaşlar diyor ki merkez